E, maalesef e, öyle kapa- kapananların yerine ya da el değiştirmeler, tabii ki el değiştirmelerin olduğunu görüyoruz zaman zaman ama e, kapanmalar biraz daha ağırlık kazandı özellikle tekstilde hazır giyim sektöründe. E, o, haberde e, konuşan e, şey e, sektör yetkililerinden bir tanesi Laleli'deki derneğin başkanı. E, onu görünce e, ben e, hafta, e, cumartesi sabahı Çin'den döndüm. E, şey e, Uluslararası Havalimanları e, Konseyi'nin e, genel kuruluna, toplantısına gitmiştik. E, İstanbul Havalimanı'nın e, da katıldığı bir toplantıydı. Onlarla birlikte gitmiştik. E, dönerken e, ki şey e, Guangzhou'da, yani biz da Guangzhou diye okuyoruz ama onların söylediği bile Guangzhou, Guangzhou'da e, idi toplantı. Dönerken havalimanına gittiğimizde, çekim, çekim için bankaya gittiğimizde e, inanılmaz şeyler gördüm. E, hani bizdeki bavul ticareti manzarasını gördüm. Bizim e, işte bineceğimiz uçak uçağa yüklenmek üzere. E, Türk Hava Yolları yetkilisine sordum, dedim ki ya bu nedir bu manzara? Dedi ki İstanbul üzerinden Afrika'ya giden işte bavul ticareti malzemeleri bunlar. Yani bayağı ciddi ciddi e, bizdeki eski Laleli'de gerçekleşen hala da var ama çok azaldı. E, bavul ticareti o, o tarafa kaymış durumda. Yani kendine hemen e, uygun fiyatlı yeri buluyor. Dolayısıyla o da mesela ciddi bir şekilde tekstil ve hazır giyim sektörünü olumsuz etkileyen faktör. E, Laleli'yi hani yabana atmamak lazım. on milyar doların üzerine çıkan bir ticaretin döndüğü, yani dış ticarete, ihracata e, vesile olan e, bir alandı. E, Rusya, daha doğrusu Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra işte Rusya'dan başlayarak ondan sonra Orta Asya'daki cumhuriyetler, e, Balkan ülkeleri, sonra da Afrika e, ciddi anlamda bavul ticareti yapıyordu ve yapmaya da bir miktar devam ediyor. Fakat maalesef son dönemlerde fiyat e, tutturulamaması nedeniyle orada da düşüşler yaşanıyor. E, Çin'de gözde, gözle görününce dedim ki ya inanılmaz bir manzara ve buraya kadar geliyor. Buradan İstanbul'a, İstanbul üzerinden Afrika'ya götürüyor ve ticaretini yapıyor. Böyle bir durum, o tespiti burada aktarmak istedim.